Selamlar gençler. Sizlerle birlikte bomba bir sunucudayız. Yanımda sunucunun sahibi Armağan ve Necati var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk. Şimdi bize sunucuyu bir özetler misiniz?
Sunucumuz Medium Concept. Türkiye'de İstanbul'da geçmekte. Global isim yasak. Türk isim direkt. E, rollerimiz hard, e, ekonomimiz medium.
Okey abi, beş yüz dolar bir parayla başlıyoruz. Şöyle güzel bir de kıraathanenin önündeyiz. Çayımızı içiyoruz. Idle Gez'de burası da.
Ha.
Bildiğiniz Türk sunucusu. bir altı bu arada sunucu, onu söyleyeyim. Tamamen e, bütün bir altı güncellemeleri henüz yok. Videoyu çekiyoruz. Şu an beta'da sunucu diyebiliyorum. Benim fark ettiğim birkaç değişiklikler var. Siz de fark edeceksiniz zaten. Şöyle kameranın açısından bahsedebilirim. E, biz o zaman şu arabaların bir olayı var mı onu sorayım.
Bu arabalarımız sizin videonuz özel çekiliş. Discord'daki kanalımızdan çekilişe katılabilirler. Ayrıyetten on beşer günlük V I P üç ve V I P dörtte size özel çekiliş.
on numara abi, güzel. Böyle güzel arabalarımız da var. Artık arabaların markalarını saymıyorum. Siz görüyorsunuz zaten. Idle Gez'e bakarak başlayalım mı o zaman? Bakkal da varmış burada.
Olur.
Bir tane de tekir bir kedimiz var. Mahallenin kedisi herhalde. Ee, Idle Gez bu şekilde. Evler mevler ufak ufak değişmiş. Başka bir şey yoksa biz sunucunun sistemlerine kayalım.
Ha, tırcılık sistemimiz. İlk önce bir tıra binmen gerekiyor. Buradan marker'a giriyorsunuz. Slash tırcılık yazdığınızda bir panel karşılıyor size. Net kazancınızı, gideceğiniz yere kadar zaten orada yazıyor.
Vay, kaçak trük falan da var artık.
E, Aynen. F on birde zaten tırcılık alanlarımızın götüreceğiniz yerler, lokasyonlar mevcut. Yük al dediğinizde doğrusu otomatik olarak arkanıza geliyor. Net kazancımız, her şeyimiz yazıyor.
Güzel abi, her şey zaten gözüküyor. Durdurup bakabilirsiniz. Güzel böyle bir olay var. Optimize bir sisteme benziyor. Biz devam edelim.
Burada DoorDash yani getir mantığı bir mesleğimiz bulunuyor.
Güzel.
Buradan sağ tıklayarak istersen birkaç tane depola, bir lokasyonumuza bir kere gidelim. Buradan slash meslek başla yapman gerekiyor mesleğe başlamak için.
Birleşik mi?
E, evet.
Ha şuradaymış, pardon görmedim ben.
Meslek aynen yazıyordu. E, bir aynen chat'e de düşmüş oluyor ne istediği ve F on birde de blip geliyor zaten.
Acil götür diyor.
Farklı bir blip.
Aynen şurada bir böyle yakınlaştırdım, gördünüz zaten. Bir bir görüyorsunuz.
Evet.
Oradan basıp gidiyorsunuz. Artık siz de bir kuryesiniz. T R kuryesi gidiyor.
Aynen. Burada slash bindiğiniz zaman slash taksi yazdıktan sonra bir panel karşılıyor size. Kısa ve uzun yol var.
Rota oluşturuldu.
Ee, siz kısa yolu seçeceksiniz. Ee, isterseniz gösterelim mi bir N P C'ye kadar?
Göster mi gösterelim. Gel bin yanıma binebiliyorsan.
Tamam. Bineyim.
Araba da güzelmiş ha. Aksentera, yumurta kasa.
Araba güzeldir. Ee, kısa yolu seçtikten sonra aynen.
Vardı bende. Gidiyoruz babacığım. Güzel abi. Tam Türk taksisi ha.
Ve biz de beğendik. Hem oyuncuya da hitap edecek olacak şekilde koyduk.
Aynen aynen. Şöyle first person kullanımı da güzel. Bir gidelim ama zaten araba hızlı. Şöyle güzel bir map de varmış, onu da gördük. Arabamız yavaş değil, hızlı. Biz bu destine şey, şey noktaya doğru bir gidelim. Bakalım orada ne oluyor görelim. Zaten gelmişiz. Şurada bir N P C abimiz var.
Bir Aynen. N P C'nin biraz dibine girdikten sonra N P C otomatik olarak biniyor zaten araca. Biraz yakınlaşmanız lazım, dibine girmeniz lazım.
Bilmiyorum.
Rota oluşturuldu.
Heh. Ondan sonra götürmenize zaten gerek yok. Ben sistemi, eee, basit bir şekilde hızlıca anlatayım.
Ha. Tamam.
Eee, şimdi kısa yolda dört lokasyon var. dört lokasyona gidip arabanıza dört kere bindirip dört kere indirdikten sonra size belirli bir miktarda bir para veriyor. elli K para veriyor. Ama taksi sizin değilse o paranın yüzde yetmiş beşini alıyorsunuz. yüzde yirmi beşi taksi sahibinin hesabına gidiyor. Slash taksi para çek yapınca taksi sahibi parasını, eee, normal em-, yani kendisine alabiliyor.
Güzel güzel. Böyle de bir mantık var.
Uzun yolda da aynı şekilde aynı mantık sekiz lokasyon var.
Güzel.
Diğer sistemimiz Skin Shop Versace modellemesi var.
Evet bakalım.
İçeri girelim. Saat
Hmm, içerisi güzelmiş. Güzel. Ee, bilin bakalım E N B'den dolayı ne gözükmüyor?
sen
Skinler. Ee, burada da bol bol skinler var. Neyin ne olduğu gözüküyor zaten. Mor giyinimi, çeteci vesaire.
evet,
Buradan seçebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey var. Dolara bastığımda alıyor galiba.
aynen.
Envanteri de görmüş olalım. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi takılıyorum güzel.
Şekerleme mesleğimiz var. Anlatalım onu hemen.
Hı, şekerleme yes.
Kutuya sağ tıkla istersen ben anlatayım o sıra.
Tamam.
Bu çöp kutularının haritada yüz elli yüz otuz civarı bulunmakta zaten. Bizim laboratuvarımız var e, şekerleme için. Ne çıktı sana geldi?
Asit geldi bana.
O üç tane lityum batarya, onlarla poşet şekerleme şey yapabiliyoruz. Onu hemen gidelim şeyin yanında.
Burada bir komut var. Bunu giriyoruz. Böyle de bir interior var. Onu da görelim. Burada bir bar var. Biz bu barın bir dolmasını bekleyelim.
Duruyor ama kal yani kazandığına değiyor.
Ayrıca burası mı?
Aynen anlatacak arkadaş.
Şimdi paket üretim için paket alman lazım. Paket üretmek için aynı zamanda dört tane poşet met lazım. Ben sana verdim az önce. Paket al yazabilirsin burada.
Aldım iki tane. Ee, geri geliyoruz.
Slash paket üretim.
Burada da bir bar var. Bu bar biraz daha hızlı diğerinden nazaran. Bakalım bize ne kadar para verecek.
Evet. Diğer poşet metle ayrıcalı poşetle ayrıcalığını anlatayım. O diğeri yüzde on iki armor veriyor.
Hı hı.
Bu paket ürettiğin yüzde seksen sekiz veriyor.
Aynen öyle. Bunun da satışını rollerle mi yapıyoruz?
Evet, rollerle yapıyoruz.
Aynen.
Ben gel ben bir tane daha bir şey atacağım sana şimdi.
Güzel abi.
Kırmızı güç. Bu da çöp kutularından yüzde bir ihtimale çıkıyor. Attım sana. Bu da full zırhını. Dene istersen.
Vay, direkt zırhı fullüyor. Güzel. Şans eseri yüzde bir ihtimalle zırhınızı fullleyebilirsiniz.
Burada bir blackjack yani kumar bir sürü var.
Hı.
Sistemimiz bulunmakta. Buradaki N P C'den, e, coin satın alıyorsunuz. Ben size para vereyim.
on iki milyonla şöyle aldım. Deneyelim bakalım.
Buradan black hani sağ tıklıyorsun masaya.
Hı. Bir coin. Evet babacım. Şurada da gözüküyor. Burada da var. Şimdi biz on dokuz dealer iki. Biz burada battık zaten de. Dealer yedi.
You win!
Tabii win kardeşim. Kazandık. Mevzusu bu bunun.
Aynen öyle. Diğerleri de var.
Çekil diyorsun.
Diğerleri bazıları dokuz kişilik oyun. Bu dokuz kişi olması lazım bunu oynamak için.
Hmm.
Ya bunlar da rulet mantığı. Bunları gösterip zaman kaybetmeye gerek yok.
Aynen bildiğimiz şeyler.
Arkadaşlar gelip bakabilir.
Burada top şurada da dönüyor yani, onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Vay bak buralara evler eklemişler yine ha.
Şeyler. Güzel olmuş.
E, bir de F dört anim panelimiz var. Ona da bir göz atarsanız.
Kategoriler var. İçecek iç, drink, otur. Vay güzel. Otur bir, otur iki falan var. Kalkabiliyorsun. Yerde sürüklen varmış. Her şey mevzusu. Okey abi, kategori ikilerde uzanma, silah pozisyonu. Şöyle bakalım. Genel olarak kategori ezberleyeceksiniz yani. Yapmanız gereken o. Buradan gelir kategorilere bakar. Ona göre de ayar verirsiniz.
E, oraya çekerken slash çanta tak da mevcut. Ona da bir denersen.
Vay, çantamız da var. Güzel. Soygun rolleridir, ne bileyim. Gerekli rollerde kullanırsınız.
Aynen.
Rollerinize katkısı sağlar.
Burası mermi alma mermici. İçeri gel istersen. Modelleme de mevcut zaten.
Aynen, güzel modelleme var. Tarım Birliği davet kağıdı falan Türkçe modellemeler varmış.
Buradan
Bandanalar var.
oradan bandana alabilirsin.
Ya abi. Alalım bir tane. Döktüm. Birime söyleyeyim, buraya tıkladım.
Mermi arayüzümüzü açalım burada. Mermi tüccarı.
Aynen, rifle'dır, carttır, hepsi burada var yani, buradan seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Bandanayı takınca da şöyle oluyor.
Aynen.
Burada e, galeri modellememiz var. İçeride de galericimiz var.
Girelim bakalım. Konuş diyelim. Güzel. High quality arabalar karşılıyor bizi. Panelde neonlu. Hoşunuza giderse diye. Bunlar şey mi? Onu sorayım. Stoklu mu?
E, evet, stoklu araçlar.
Aynen, adet yazıyor zaten. Sonradan gördüm. E, araçlar bu şekilde. S U V tipleri bunlar. Kaydırıyorsunuz. Sedan van tipleri geliyor. Low quality görmedim şu an. Olma ihtimali var mı? Var. Türk araçları var bol bol. Renault iki falan. Honda Civic var. Coupe'lar henüz yok. Gelecek galiba. üç tane motorumuz var. Vespa falan da varmış.
Daha araç modları update edilecek, yüklenecek daha sunucu açıldığı vakit.
Aynen.
Sunucumuz zaten bu video yayınlandığında akşamına açılıyor.
Saat kaçta açılıyor peki?
Saat sekizde açılıyor.
Güzel abi.
E, burada da bir tren mesleğimiz bulunmakta.
A F K tren mesleği.
Aynen, A F K tren mesleği. Trenlerini biliyorsun. A F K bırakıyorsun. Marka başına para alıyorsun.
Aynen öyle. V I P özellikleri falan var.
Evet, biraz E M'den, e, birlik yardımlarından bahsedeyim.
Hı hı.
İllegal, legal ekip yardımlarımız aktif. Discord'da, e, odamızda paylaştık biz. Bazı sunuculardan değişik yardımlar koyduk. Yani taksi plakası olsun, daha deminki bindiğiniz aracın plakaları olsun. Onlardan veriyoruz illegal ailelere. E, birlik ailelerine de, legal ailelere de galeri veriyoruz. Bundan da bahsetmiş olayım dedim.
Güzel. Şöyle Star Tower'da da hani kimisi buna yıldız bina der. Herkes için farklı bir ismi var bunda ama ben Star Tower diyorum. Burada da şöyle bir exterior ortam var. Donate mi burası yoksa hani böyle normal.
Yok. Roller için, e, kullanılmak için.
Hmm. Bak daha iyi.
Aşağıdan, aşağıdan da is-, ismine bakabilirsiniz. Yani Kurtlar Vadisi izleyenler biraz daha hakim olabilir bu şeye, konuya.
Allah Allah. Dur bakayım. Normal giriş yeri değil ama o zaman. Nerede bu?
Şöyle. Burada, buradan giriyorsun zaten. Aşağıdan kapıdan giriliyor.
Ha, Royal Residence. Güzel abi.
Aynen.
Güzel.
Kapı girişini koymadık, koyacağız.
Eyvallah. Böyle de bir olay var. Bebek kahve. Bu kedinin bir olayı var mı? Birinizin bir kedisi falan mı?
Benim var.
Ha, okey abi. Sorgulamıyorum.
Böyle Royal Kahve'ye girdik. Güzel bir alan. Hoş. Göze naif duruyor. Vazo biraz küçükmüş <laughs> masadaki. Ama güzel. Takılabileceğiniz. Yani sosyal rol yapmanız için gereken her şey var, öyle söyleyeyim.
Evet, bolca imkan, bolca objeler zaten mevcut sunucuda giren arkadaşlar görürler.
Aynen şöyle bir şey var burada. Bunu da kullanırsınız. Var yani.
Burada Zerda Türkiye'de bulunmakta.
Vay.
Burada da yine sosyal harfler için
Hocam kons var mı peki içeride?
Burada daha çok türküler dönüyor ya.
Türküler falan.
Ha, Ankaralılar sevmedi bu işi.
Aynen.
Neyse.
<laughs>
Şöyle Zerda Türkiye var. Güzel. Bu ortam da şık. Sunucu baktığında görsel olarak güzel yani. Evet gençler, şöyle dürümcü Sedat Usta'nın yanına geldik. İçeri girip TikTok çekiyorlar ya, öyle bir yer herhalde. İçeriği görelim mi? Şöyle bakalım, burada bir menü var. Ee, numaralar oyun sunucuya bağlı herhalde. Maalesef ekonomi burada da kötü ama güzel sarıyor. İçerisi güzel, kasaması yazıyor yani, Türkçe her şeyden diye gibi. Ee, global isim olmamasının hakkını buradan veriyor diyelim. Genel olarak buraya kadardı. Daha emin olun fazlası vardır. Ay senin amına koyayım. Emin olun fazlası vardır, eksiği yoktur. Zaten açıklamaya bıraktığım Discord linkinden görürsünüz varsa. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı beyler?
Ekleyeceğimiz bir şey yok. Geldiğin için teşekkürler.
Rica ederim. Evet gençler, hepinizi seviyorum. Video buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.